Başlattım.
Ay helal. Ben tekrar volunteer atıyorum. Nasyonalist İspanya.
Hatta eskiden sevdiğim nasyonalist İspanya.
Ben büyüteceğim bunları ya.
Çocuğun elinden tutup büyüt abi.
Baronlar da hala. Elimde büyüteceğim.
O ne ya? Çıkartma mı yemiş şey? Anarşistler.
Galiba.
Olur gibi. Şimdi alüminyuma gerek var mı? Yok. Güzel. Kaç PP kazanıyoruz?
Hmm,
1.74 ne ya? PP kazanımım çok fena düştü. Bana yatırımcı gönderip altyapı yaptırsana.
bu.
<laughs> Öylesine. Bir de ben kaç silah üretiyorum? 55. Kaç support ekipman? 2. Ne? Hop Memel.
ETS ilk baş küçük şöyle. <laughs> Şöyle bir line'a pushlayalım arkadaşlar. Biraz büyüsek iyidir.
Hmm. Litvanya faşizan olmuş.
Başlayalım.
Abi benden kaynak almayı unutma. Dışarıya 90 tanksın satıyor. Yok 90 değil lan, yanlış okumuşum. Bayağı sağlam yanlış okumuşum. Ama öküz gibi çelik satıyorum. Abi senin ilerideki toprakların hepsi benden çelik alıyor.
Nasıl ya?
Ha.
Böyle dursunlar.
Okey.
Ben varken niye senden alıyorlar ki ben onu da anlamadım.
Valla bana yararı olsun diye herhalde. Benden şey alan var mı? Kronyum. İyi yok. Kronyum almayın zaten gerek yok. Aa Kırım gelmiş.
Şöyle yavaştan tanka geçebiliriz. Şunları araştıralım. Kaç gün bu? 235 gün. Biraz fazla değil mi ya?
Öyledir. Ben sonunda dördüncü resource slotumu alıyorum ya.
38 oldu. 37 endüstrisini araştırıyorum ya.
Olur öyle ya.
Ya Viking olduk olduk. Kafamız da Viking oldu. Aa.
Kolonlar niye faşizan ya?
Bilmiyorum. Ben ayarlamadım.
Ya ben bunları yemek istiyorum ama. Bana gelmelerini istemiyorum.
Valla gelmeyebilir. Ama tahminen gelecek. Buna gitmiş. Tahminen sana gelecek abi bu arada. Şeyle annexlersin ya. Tuşlarla.
Hı, biraz yoracak ama.
Baya bir basım gerektirecek.
Ay, evet. Makroyu şöyle değiştirdim.
Ben de bir anti-air koydum birliklere.
İyi.
Lazım olur ya.
Sanmam ama olur dersen olur belki.
Olur bu arada. İyi amfibi şasem geldi.
Vikingler amfibi kullanmayı biliyor mu?
Valla zamanında kanolarla gitmiştik. Bu da kano ama ilginç bir kano.
Tekerli
Seninle bir improve atalım yok.
hocam.
Valla sözde öküz gibi Army XP gelmesi lazım. Hiç gelmiyor ya.
Hafif ittik bak <laughs> İspanya'dan.
Nasıl ya?
Daha nereye kadar nasıl iteceğim acaba?
Attrition'ın içinde yüzüyorsun.
Evet.
Gerçi yok %9'muş. O kadar bir şey değil.
Tabii benimkiler ölüyor şu an. Ama iyi şey yaptım. XP geldi falan. Bayağı bir şey verdik yani. 300 gün 1940 şasesi. Beklenir bence.
Herhalde.
Hanzing oralara gittiğimde adamlar verecek gibime geliyor.
Mümkün ama bilmiyorum.
Aa, kim bak bil bakalım kim geldi.
Polonya mı?
Yok. Kırık uçağı.
Ha.
Hafif bir experience lazım. Bir reliability'sini yüzleyelim.
Oh, Alman buff'ları. Nereye baksan buff. Bir tane debuff'ım var abi.
Bunu da siz eklediniz. Yoktu o da.
Evet. Mantıklı bu arada hani. Turçlar çıkıyor. Keşke Türkiye oynasaydım ya.
What the fuck ya. Of. Yani yapacak bir şey yok.
Aa, itilmişsiniz abi.
Ay ay. Beni çok uğraştıracak.
Aylık %55 multi population alıyorum. Ve ülkenin %70'ini askere çağırabiliyorum.
Ne güzel hocam ya.
Vallahi bir tık mini Sovyet Edition gibi oldum ama. Ya Uygar bana gel yol bas ya. Alt yapıyor ülkede.
Kendime basıyorum ben.
Bana da bas.
Yok.
Şurada bir arkadaş vardı. Air Experience mi ne getiriyordu? Aynen. Ama yok, Air Wing Training bu.
Hmm.
Heh. Air Experience istiyorsan Officer Corps'ta bir tane şey var. Zımbırtı var. 75 Air Experience'a %10 daha fazla Air Experience almanı sağlayabiliyor.
Nerede dedin?
Şapkaya bas. En altta Air Force Command var ya.
Aha,
Soldakinden Branch Independence Spirit.
şimdi aldım.
İş yapar. Sonra yol yapma decision'ları gelecek ya.
Şu Badwater penaltıyı azaltan elemanı alayım mı?
Ideal'da iş yapıyor kendileri. Alabilirsin.
Yani diğeri ayda yılda.
Aa, Polonya gelmiş abi sana.
<laughs> Evet, biraz geç fark ettim.
Evet. 38 silahlarını hemen araştıralım. Savaşa gireceğiz yakında. Gerçi nereye giriyoruz? Bir K top eksiğimiz var. Uygar bana top ver.
Ben kendime top basmakla meşgulüm şu an.
Aa, Türkiye Socialist Republic.
Nasıl?
<laughs> İsmet demokrasiyi verdi verdi.
<laughs> Japon'da Çin'i yiyor.
Şunu da gidelim.
Ben senin faction'a geleyim artık.
Gelme. Gelmesen de olur. Okey.
Nasıl ya? Let me in.
Benim niye sıra eksiğim var diyeceğim de şurada çok fena savaşıyoruz. Ben bir de agresife verdim adamları.
Let me in.
Dın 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 dın.
İyi. Tamam abi. Mis gibi şu an senin için.
Oh,
Papatistan'a hoş geldiniz.
Kristal.
Şöyle yol yapmaya başlayalım.
Yol yap, köprü de yap.
Yaparım yaparım. Sana daha tank anlaşması yapacağım ben. Alman uçakları var mıydı?
Şevket Süreyya Aydemir.
O da var. Evet. Kendisi
Abi ittiydik ya geri ittim sizi.
bayağı itildi hem de.
Tabii biraz fazla adam yığmışlar.
Ya bu da komünist olmuş abi.
Neyse çok güzel experience geliyor.
Komünist, komünist, komünist.
Bak bunlar da komünist.
Nereye işaret edin ya?
Yugoslavya.
Nasıl ya? Ha evet. Red World'a hoş geldiniz. O Yugoslavya tehlikeli bu arada.
Yeriz.
Ye. Direkt şeyi demant etsene şurayı.
Onu da ederiz.
Yaparım.
Of. Yine hayvanlar geldi. Pet.
Harbiden pet. Şu Romanya'daki adamın bakışları beni öldürüyor ya.
Bu adam harbi bir yaşamış mı ya hayatta ya? Böyle bir adam var mıymış yani?
Bilmiyorum.
<clears throat> Bir doktorin fullleyelim.
Engine araştırıyorum ben de.
Ha? Churchill geldi abi.
Hmm. Litvanya'yı verdik.
Litvanya'ya mı verdin? Ha. Harbiden verdin.
Bizim de Memel bende.
Evet.
Ve Churchill nasıl geldi?
Churchill dedi ki Chamberlain şey iş yapmıyor. Gücü bana verin fokusuna gitti. Onlar da olur dedi. Dünyanın en kötü line'ını çizdim ya.
Avustralya kabul etmedi.
Vay be.
Benim baronlar ne durumda? 320 günü varmış.
Bir ara single'da şey denesene ya. Baronlara okeylemeyi.
Belki. Ben bir kendime girdirteyim. Şöyle.
<laughs> Anti-Komintern.
Ama girdirtemiyorum. Biraz daha bekleyeceğiz. Evet, biraz da top basalım bari.
Ben de sivilden vaz mı geçsem artık?
Ne?
Ne düşünüyorsun?
Ne?
Spirit of Wolf. Gel seninle bir ticaret anlaşması yapalım.
Tungstenları.
Yok o değil, o değil. Seninki değil. Seninki cız.
Oo ne al.
O şu an fark ettim. Eskiden sevdiğim supply. Hala eskiden sevdiğim supply. Ülkede hiçbir şey yok. Sana 5 güne bir event geliyor. Onu okuyup onaylarsın.
Kabul etmiyorum.
Niye ya? Ticaret anlaşması. Sana da bana da buff veriyor.
Bakalım. Tungstenları kabul et.
Hayır abi. Gidelim Sovyet'le yaparız. Kabul etmezsin. Bak ikimiz de karlıyız. Sen de aynı zımbırtı var, bana da var.
Alman lojistik komutanını yiyeceğim şimdi.
<laughs> Alman lojistik komutanını ben çok seviyorum ya.
Birazcık daha yol yapsak.
Köprü de yap.
Abi ülkede köprüye pek gerek yok. Yapılmış bunlar. Biz yol yapacağız.
Nine. Köprü de yap.
Oo.
Ya ben vanayı kapatıyorum ya. Görüşürüz.
Kapat abi. Ben de kapatsam rahatlarım herhalde.
Ben rate'leri yeniden bir ayarlıyorum.
İlk başta Norveç'e gidecek. Sonra Denmark gidecek. Sonra İrlanda, İngiltere, İspanya, Fransa, Portekiz. Arada Kanada. Nasıl plan?
Ben
Yani mis gibi plan.
benim biraz eksiğim var da onları halletmeye çalışıyorum.
Abi tek tuşla tüm ürettiğim uçakların production'ını %50 kısabiliyorum.
Helal.
Yani eski uçak üretimine tek tuşla geri dönebiliyorum. Ama bir aylığına galiba. 50 günlüğüne, pardon 25 günlüğüne daha da az.
Ya Civil wants investment diyor ya. Ben kapatıyorum.
Yes please.
Vermiyorum.
Demek vermiyorum ya.
No. We will not invest.
Invest hocam. Ne demek invest?
Hocam
Investment iyidir.
abi.
Abi sağ tarafta gene yaratık çıktı ya. Finlandiya'nın sağındaki yaratık.
Hemen uç. Uç hemen oraya.
Abi Norveç'i yiyeyim. Direkt Finlandiya sonra yaratığı yiyeceğim. Merak etme. Bu iş bende.
Ya ben Polonya yemek istiyordum ya.
Valla teknik açıdan yedin diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Lan.
Nasıl ya?
Aksine girdim.
O da olmadı bu sefer.
Yani tüm Arabistan'ı yiyor bu arada İngiliz ya. Şuna bak. Gerçi onlar savaşa girmemiş. Lol.
Under pressure.
Ben İspanya'ya yardım fokusuna gitsem acaba ne olur?
Hangi İspanya yardım fokusu?
Var ya başla.
Ona en başta gitseydin ya bu atabileceğin volunteer sayısını çoğaltıyor o.
Vay, 7 tane atabiliyorum şu an.
Ona da gidersen daha da fazla atarsın.
Yani bilemiyorum. Böyle iyi ya. Böyle cephede mis gibi şey geliyor. Purge to Communist gideceğim bir.
Bir tur pörşle.
Adamlar bitmiyor ya. Bu komünizm sevdası nedir böyle?
Bilmiyorum. Bak ben kestim, mis gibi oldu. Ülkenin haline bak. Sıfır stabilite. Şu öküz gibi attrition yiyorum ya. Abi senin Polonya köpeklerin bana geliyor ama. Onu bir alsana.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Abi Anschluss. Başkenti nerede bunların? O yukarıdaydı. O ne ya?
Lens hayır ya.
Aa, eh.
Ya lastiklerim gitti ya.
Ha? Abi ortada da çok güzel bir devlet çıkardılar. Her şeyi boş ver.
Ya oraya da saldırıyor. Oraya gidilir bence ya, sırf bunun için.
Yemin ediyorum hani server'ı kastıralım. Çıkan devletlere bak ya. Bir dekolonizasyon da gidin abi.
Ya klasik klasik İngiliz AI yemin ediyorum. Oh, oh tüm lastiği olan herkes bana ambargo atmış.
Ne eksik bize o?
Abi İngiliz'den lastik alıyorum ya.
O zaman Alman style abi. Kendi lastiğini basacaksın.
Harbi kendi <laughs> lastiğimi basmam lazım.
Abi sen Romanyalılar falan niye burada, ne yapıyorsunuz?
Ya ya inanılmaz ya. Ben bir tank basayım. Kendime geleyim.
Ben de sana bir tank anlaşması yapayım. Bap alayım senden.
Lan benim şeyim nerede? Kaç günü var?
Baltam nerede?
6 gün. Ya 6.
Ya başkenti geri aldılar. Ver şurayı.
Senin polişler subject'miş öyle diyorlar.
Bu işleri bir lastik basmak lazım ya.
Polişlere bas.
Tüm lastik şeylerini aslında oraya bassam hem kazan kazan durumu olur.
Abi sana 30 güne bir tank anlaşması gönderiyorum.
Topların geliştirmesi var. Gönderme.
Biz de basmayalım.
Basma.
Ne demek basma ya? Öyle.
Kırık, kırık şasisi değil mi lan? Evet.
Bakalım neyimiz var. İlk defa amfibik yapacağım tahminen. Lan ben de top araçları değil.
Ben Amerika oynadığımda bastıydım abi.
Zevkli miydi?
Yok.
Ha.
Ya şeyini değiştirmedim. Nerede o?
Ama ne güzel attrition yiyorum.
Şimdi eksiklerden ne haber oldu? Bilmiyorum. Tamam, şunu bir azaltabiliriz.
Hocam başkentim bende ama niye başkentin hala sendeymiş gibi gösteriyor ya? Ben en yavaş savaşı yemin ediyorum. Agresif gidin. Attrition'la attrition'la yürüyün ya. Daha yeni conscript de veriyorum.
Ve ucundan bir acı çekeceğiz.
Ne oldu?
Altyapı yokmuş şeylerde. Benim lastik, evet, lastik basacağım yerde.
Polonyalılar da. Lastikland.
Artık Polonya değil orası.
Lastikland'e hoş geldiniz. En iyi lastikler bizden sorulur. Harbiden Viking'im ya. Teknolojide öküz gibi geriyim.
Daha basic radyon var abi. Bana yardım et ki.
Hayır. <laughs> Nasıl yardım edeyim ya?
Ne bileyim. Dua et bir şey yap.
Anır seninle olsun. Of, yarılmışız.
Evet.
Dur bir dakika. <laughs> Bir Volunteers ya. Aa, hiç uğraşamam seninle.
Oh be, yeni top. Yeni support ekipman verin.
Oh fuck ben. Oh. Uf.
Sen ne yapıyorsun? Ya da ne yapamıyorsun?
Baron, baron yiyordum.
Nasıl ya? O kadar da değildir.
80 günü kalmış. Şu fokus bitsin de. O fokusun günü kaçtı Baron'un?
Yazıyorsun.
29. Şu an kaç gün var? 10. Tamam, yetişiyor. Ucu ucuna.
Tüm hesaplamaları yaptın mı abi?
Yes.
İşte matbaa geç gelirse falan. Değil mi? Marine araştırayım bir de. Ama sen gittiğin anda İspanya çöktü.
Aa yeter İspanya'sından da.
Abi Portekiz'ine de çöküyorlar.
E yok artık. E
Valla nam nam nam.
cümleyeceğiz. Acilen şu altyapıların olması lazım. Kendi mallarımızı basmamız lazım.
Şuradan bir winter training alsam hiç fena olmaz. Hocam bu adam başkenti bende ama he, sonunda oyun algılamış. Bir ay sürdü yemin ediyorum. He he, cephede adam yok. Orada ne oldu? Nasıl paket yediniz siz? Anlatsanıza ya.
Ha, Aranto Mecano da yapamayacağım şimdi.
Direkt paket yediler abi, şaka gibi.
Evet, Aranto Mecano şu Belçika'ya şu sağdan girebilir miyim sence?
Küçük yerden mi?
Hmm.
Oo, hayır.
Vur Olman ora. Hani baya.
Direkt hani Nine Stefan.
Ben girmişliğim var ama.
Baya işkenceyle diye hatırlıyorum ama. Ya, videonun da süresi gelmiş. Hemen durdurup yenisini.
Hemen hemen durdurayım.